Evet, merhaba arkadaşlar. Bizimkiler bugün çadır yapmış. Böyle dağınık bir şey. <laughs> Ben baskına geldim onlara.
Ya anne, çadırımızı bozdu.
Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz burada çocuklar ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Çadırımız bozuldu.
Ha? İyi de bu şemsiye bu kadar şey örtmüşsünüz üstüne, bunu kaldıracak mı?
Kaldırıyor.
Nasıl kaldırıyor? Eğilmiş gitmiş.
Bakayım.
Aç bakayım şöyle, aç aç. Ha. Şemsiye getirmişler, balkondaki şemsiyeyi. Güya çadır yapmışlar da o onu kaldıracak mı?
Kaldırıyor.
İşte kaldırmış gibi gelmedi bana.
Kardeşim.
Ama babaannemdeki şemsiye daha güçlü. Bu dandik çıktı.
Aynen.
Ha, babaannende de yapıyorsunuz.
Evet.
Dandik, dandik mi? Bu mu dandik Simge? Hayret bir şey.
Hayır ama bak onunki böyle bükülmüyordu. Bizimki bükülüyor.
Ha, kızım telleri kırılır. Kız o kadar kalın battaniye örtülür mü onun üstüne?
Bu arada merhaba.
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 Evet, haberleri yoktu. Ben çekmeye başladım bir anda.
Evet.
Bize Netflix'ten film seçiyor.
Hı hı.
Film mi izleyeceksiniz?
Bakın da yettiği içimiz yapsın.
Ne getirdiniz oraya? Neler koydunuz? Bir sürü getirmişsiniz.
Yiyeceklerimizi koyduk. Ablam sana.
İkimizin de bulutçuğu burada.
Hı hı.
Hmm.
Sonra Sare'nin Duck Donald'ı burada.
Danık kak.
Duck Donald.
Donald Duck mıydı?
Hı hı. Ve de yiyeceklerimizi şöyle koyduk.
Her yer darma duman olmuş.
Bir de ablam ayenini koydu buraya.
Burada sarı var. Ben bunun ismini sarı koydum. Burada Teddy Bear var. Bunun ismini Teddy Bear koydum.
Hepsini getirmişsiniz. Şuna bak.
Bunun ismini Pofidik koydum. Pofuduk değil, Pofidik. Bunun ismini de Bella koydum. Küçüklüğümde koydum. Bunun ismini Çikolata koydum. Sonra bunu Sare ne koydu bilmiyorum.
Hepsini getirmişsiniz.
Bu ne?
Hayır, bütün aslında... Ha, bir de burada karamel var.
Hmm, o da var. Hepsini getirmişsiniz.
O da var.
Bu da yiyeceklerimiz var.
Ne yapacaksınız? Film mi izleyecektiniz burada siz?
Ya dedik.
Her yeri darma duman yapmışsınız.
Ben ben bunun ilk başta ördek olduğunu anlayamamıştım.
<laughs> Ne zannettin?
Ya bu kuş, kuş bu kuş.
Bilmiyorum, şöyle garip. Hayır bak, normalde şöyle tutunuyormuş, tamam mı?
Ördek, ördek o. Sare ördek o.
Ama ben hep küçüklüğümde falan hep böyle oynamıştım bunu.
Hmm. Sare bu kuş mu? Gerçi ördek de bir kuş.
Bak ördek.
Evet, ördek de bir kuş sonuçta.
Ben hep bunu böyle oynadım küçüklüğümde.
Ötüyordu o zaten. Ötmüyor mu şimdi? Ötüyordu.
Ay bozuldu.
Bir zamanlar bak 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 ses çıkarıyordu.
Yer kuşunu. Ben buna kuş diyeceğim.
Ne yapacaksınız?
Ablam.
Film mi izleyeceksiniz siz burada şimdi?
Hı hı.
Evet.
Çadır yaptınız öyle. O çadır öyle olmamış ama ben size söyleyeyim yani. Çok dandik olmuş. Şöyle yataktan şöyle şu şekilde de yapabilirsiniz. Çok kalın gelmiş bence o örtü onun üstüne.
Ne yapacağız ki?
E o kalın gelmiş. O o kadar kalın.
E nasıl yapacağız?
Bu dayamaz ki. Bu çok şey olmuş.
Anne kayın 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 başımızı yedin.
Olmamış ya. Ama o öyle olmaz ki.
E nasıl yapacağız?
O ince var ya bak, şu üstteki inceyi bunu buradan böyle örteceksiniz.
Aynen.
O değil öbür.
Ama o yetmedi.
Hı hı.
Hmm, daha büyük bir şey lazım o zaman.
Hani mesela şu koltuğun üstünden şuradan şöyle şu koltuğun üstünden şöyle getirip şöyle yatağın üstünden şöyle üçgen yapıp mesela şu sandalyeyi de şöyle çekebilirsiniz. Anladın mı?
Vay canına. Ama şey evet.
Bak şunu şöyle çekip Simge şu koltuğu şöyle çekip şöyle koltuğun üstünden şöyle.
Ama bu şeyin açayım.
Ama o kadar büyük battaniye yok ki.
Sen getir bakayım onu. Şu inceyi getir bakayım. Her yerde darmadağınık ha. Şu yatağını falan bir toplasaydın. Bak şöyle şuradan örteceksin. Şöyle getir.
Getirdim.
Yatağın üstüne koy. Oraya yatağın üstüne koy.
Yetişmez. Ya bir çekil.
Kızım şuradan şöyle yapacaksın bak şurasını. Simge valla. Şuradan çek bakayım oraya.
Sar.
Yetişmedi mi? İşte yetişti. Şu ucunu da bak çık yatağın üstüne. Yatağın üstünden şunun şeyin üstüne ört. Bizim çocukluğumuz çadır yapmakla geçti.
Evet anne, sizin çocukluğunuz yollardan böyle karda kışta yürüyerek falan
Tabii karda kışta yürü. Ben anılarımı anlatıyorum.
Bizim çocukluğumuz her şeyden de.
Ben de dalga geçiyorlar arkadaşlar. Olmadı mı işte, oldu. Olmadı mı?
Ama bizim ama benim şeyim çok pofuduk vardı.
Evet, kapanmadı biraz. <laughs>
Bizim yaptığımızı tercih ederim.
Evet, olmadı. Olur diye düşünmüştüm ama olmadı.
Olmadı.
Yapacak bir şey yok. Neyse, siz film mi izleyeceksiniz şimdi?
Evet.
Hmm. Ne izleyeceksiniz? Neye karar verdiniz?
Seçemedim. Netflix'teki bütün filmleri izlemiş. Artık film yok.
Anne.
Hepsini izliyor her gün.
Hangisi bizim büyük onlar?
Pa- etiketlerinden bak.
Burası Simge'nin odası arkadaşlar.
Bu benimki.
Sare'nin odası değil.
Şu seninki.
Şu da balkondaki şemsiyemizi buraya getirmişler. Balkondaki şemsiyemizi buraya koymuşlar böyle. İyi, hadi devam edin bakalım. Senin dersin yok mu Simge?
Hı?
Senin dersin yok mu?
Başlarım sonra.
Test çözmeyecek misin bugün?
Başlarım.
Ben mutfaktaydım, seslerini duydum. Geldim ne yapıyorlar ki diye böyle bir kargaşayla karşılaştım odanın içinde.
Sare diyordu ki şurada beni döndür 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 diyordu.
Hı.
Ben dedim ki onun yerine döndürmektense gel çadır yapın dedi.
Şunda mı?
O da olur dedi.
Gel, gel otur ben döndüreyim gel.
Hayır. Öyle deniyordum ben.
Sare, Sare gel otur ben döndüreyim.
Gördün mü? Ama döndürmeyi şey yemem. Ama ben öyle bir şey demedim abi.
Döndür Simge, döndür bakayım şöyle döndür. Sare bunu çok seviyor.
Ben öyle bir şey demedim.
Bu koltukta dönmeyi.
Yalancı.
Çekil bakayım Simge, sen çekil, olmadı. <laughs>
Ben öyle bir şey demedim abi.
Ha Sare?
Döndürüyorum.
Oldu mu? Oldu mu Sare ha? Eskisi gibi dönmüyordu artık bu. Eskiden daha iyi dönerdi. İyi hadi in artık. Önce şöyle bir döndürdüm mü dört beş tur atardı kendi kendine. Şimdi bir süre sonra duruyor artık.
Ben çok iyi döndürüyorum bunu.
Ha?
Ben çok iyi döndürüyorum.
Döndür bakayım nasıl döndüreceğim. Şu ayını bindir de döndür bakayım Donald Duck'ını. Koy minderin üstüne.
Kırdın kırdın.
Koy bakayım minderin üstüne.
Ama bu, bu daha dikkat döndüğün...
E boşken tabii canım. Sen otururken döndürdüm ben az önce. E boşken öyle döner tabii.
Ya.
Ay.
<laughs> Dur bakayım.
Ben, ben de böyle döndürüyorum.
Ha? Ama boşken o kadar dönmesi normal yani. Ben dolu oturduğun zaman tabii ağırlık yapıyorsun.
Ben, ben de böyle döndürüyorum.
Diyorsun.
Ben şöyle döndürüyorum, çalışıyorum, çalışıyorum, sonra bir bırakıyorum.
Hı.
Yan bayağı bir dönüyor.
Anladım.
Şu şekilde de döndürüyorum.
E şimdi yerde daralmış ya, bunları buraya koymuşsunuz. İyi hadi bakalım izleyin siz, çadırınıza girin. Bırak koltuğu.
Çadırımızı da bozduk.
Sandalyeyi rahat bırak, çekil. Ben bozmadım. Zaten çok da doğru düzgün bir çadır yoktu orada da Simge. Ben bir şey bozmadım yani.
Boz. Orada bir emek geçiyor. Emeğim.
İyi hadi örtün gene üstünüzü.
Orada bir emek vardı anne.
Film seçmiş miydiniz?
Yok.
Seçemedim. Film önerim var mı anne?
Aa, ben ne bileyim, bilmiyorum. Animasyonlara bakın, şu yeni giren animasyonlara.
Animasyonların seslendirmesi yok.
Nasıl seslendirmesi yok?
Türkçe seslendirmeleri çok kötü.
Hı.
Niye?
Mesela hayır hayır normal.
Netflix'te öyle mi?
Mesela Disney bir tane yeni film çıkarmış.
Hmm.
Onun seslendirmesi çok kötüydü. Biz de kapattık.
Hı hı.
Daha doğrusu ben kapattım.
Hmm, bilmiyorum ben, Netflix'ten seçin işte bir şeyler, bir dizi başlayın ya da film bakın, bilmiyorum yani. O sen onu internetten açmışsındır, o yüzden kötüdür.
Evet, internetten açtım.
Netflix'te kötü olacağını zannetmiyorum.
Netflix'e değil zaten, internet.
Yap bakayım nasıl kapanacak mı üstü. Bu muydu çadırınız?
Kapanmıyor. Bak.
Hayır, daha değil.
Dahiyane çadırınız.
<laughs> Evet.
Ben buradan değil çıkabilirim.
Çadırdan gayet mutluyum.
Ha.
Ben dışarıdayım.
O da, o da, odayı da toplamamışsın.
Dışarıdan uçuyorum.
Simge'nin odası her gün böyle dağınık arkadaşlar. Ben kendisi toplasın diye toplamıyorum.
Ama zaten yatağa akşam gene yatacağız zaten.
Akşam gene yatacağız ne demek, toplayacaksın yani.
Ama akşam gene yatınca gene bozuluyor. Sabah niye topluyorum?
İyi iyi hadi çadırını yap, çadırını yap. Bu, bu, bu mudur yani? Çok benim bana bozdunuz dediğiniz <laughs> daha yani çadır fikri bu mu yani? Bu mudur
Bizim daha yani.
Ya ama benimki aşırı derecede boşta kaldı anne.
yani? İyi de o şemsiyenin e, o demirleri dayanacak mı anneciğim? O ağır yaptınız siz onu. Ben size söyleyeyim.
Dedim ya dandik diye.
Ama o kırılır o şemsiyenin demirleri.
Ama kırılmıyor.
Annem onu dayayacak mı öyle? Zannetmiyorum ben. Üst üste ikisini koydum, bir anlamı yok. Bir tane koy yeterli yani.
Ama diğeri yetmiyor.
Hadi sen. Abla sen değilsene.
Ben giriyorum.
Gir bakayım hadi. Sen de gir Sare.
O değilsin.
Yani bu daha, daha, daha iyi, daha yaratıcı bir çadır olabilir aslında.
Çok yapabiliriz. Biz bu kadar bakabiliyoruz.
Gir bakayım sen.
Bizim yeteneğimiz bu kadar.
Aynen.
Gir bakayım sen de. Ben de şuradan geleyim bakayım. Ben de geliyorum. Bakayım çadırınızı. <laughs>
İçerisi rahat ama.
Ha?
Rahat içerisi.
Çok güzel.
Sıcak olur bunun içi.
Evet.
Kaç kat örttün üstüne? İki kat örttün gibi.
Gel hadi anne.
Ha? Ben de mi gireyim? Bakayım. <laughs> Böyle mi izleyeceksiniz siz şimdi film? Burada böyle izleyeceksiniz.
Hı hı.
Pozisyonlarımız değişebilir, değişkenlik gösterebilir.
Diyorsun.
Hı hı.
İyi bakalım, size iyi seyirler. Oyuncaklarınızı da buraya hepsini yığmışsınız, koymuşsunuz. Üstüne eziyorsun ama oyuncakları nasıl olacak?
Sare üstüne oturuyoruz.
İyi, size iyi seyirler, iyi eğlenceler. <laughs> Ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı sakın like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.